Aferin.
Tamam diktim.
Dik bakalım oğlum.
Diktim.
Burayı da dikiyoruz.
Evet.
Dik bakalım. Hı. Evet, çocuklarımıza bu şekilde arkadaşlar soğan dikmeyi öğretiyoruz ve öğretin. Her şeyi. Her şeyi dikmeyi öğretin. Şuraya da oğlum. Gel bakalım. Hı, tamam. Buraya da, e, buraya da dik oğlum.
Şöyle. Şimdi bak sen iyi misin Allah?
Buraya da oğlum. Evet, koy bakalım oğlum buraya da.
He?
Koyalım. Aferin sana.
Koydum.
Devam et. Şuraya da koyalım.
Bu şu an bir çıktı be.
Bitsin oğlum. Heh, dik buraya da. Evet, bundan büyüyünce bu ne olacak oğlum büyüyünce? Soğan olacak değil mi?
Şuraya.
Yeşil soğan çıkacak böyle.
Bak.
Evet.
Bu
Bu şekilde saksımızın her tarafını soğanlarla dolduruyoruz. Arpacık soğanı. Şuraya da oğlum. Tersine, tersine getir. Heh, yukarı baksın o. Evet, şimdi oldu bak. Buradan filiz çıkacak oğlum. Evet. Soğanlarımızı bu şekilde dikiyoruz ve birkaç hafta içerisinde bu soğanlarımız evet büyüyecek değil mi oğlum?
büyüyecek.
Aferin sana. Ve çocuklarınız için güzel bir eğlence arkadaşlar. Hem de bunu toplarken, hasat ederken
Bak sen bunu nereden aldın?
o zevk ayrı bir zevk arkadaşlar.
He?
Ziraatçıdan aldık oğlum. Tamam.
Ya şimdi baba hala.
Arkadaşlar. Arpacık soğanımızı diktik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.